Hoş geldiniz diyoruz Sayın Başkanımıza.
Bugün tabii gerçekten benim için hem gurur verici, hem anlamlı, önemli ama aynı zamanda çok duygulu bir gün. Çünkü biz demokratik sol öğretiyle siyasete başladık. Bugün işçi haklarında emekçilerin çok saygı duyduğu bir genel başkan. O zaman genel başkan değildi tabii, Çalışma Bakanıydı. İşçilerin haklarını, sendikalaşma haklarını ve dolayısıyla sekiz saat çalışma hakkını veren liderdir. Hani ekersin, ekmezsin, A B D bastırıyor ya, ben topraklarımda ne ekeceğime kendim karar veririm, A B D karar veremez dedi. Milliyetçilik bu işte. Milliyetçilik bu. Milliyetçilik bu. yirmi Temmuz'u seçtik özellikle. Kıbrıs Harekatı, Arifesi, Makarios, EOKA kardeşlerimizi katlediyor. Büyük işkenceler yapıyor. Ve Barış Harekatı'na karar veriyor rahmetli Ecevit. Sisko geliyor. Ecevit'le yirmi dört saat müzakere ediyor. Olmasın diye Barış Harekatı. Ecevit ondan vazgeçmiyor. Çok büyük bir kararlılıkla benim vatandaşlarım orada katlediliyor. Ben savaşa gitmiyorum. Oraya barış götürmeye gidiyorum diyor ve barış hareketini yapıyor. Gerçekten tarih yazan üçüncü Genel Başkanımız Bülent Ecevit. Bu müze çok değerli bir yerde. Burada antik çağ da yaşandı. Yakın çağ da yaşandı. Roma'da yaşandı burada. Ondan sonra bir sürü kavim geldi geçti, Osmanlılar. İşte Cumhuriyet dönemi yapıtları. Öyle bir yer ki burası binlerce yıl tarihin olduğu bir yer burası. Hani Urfa Göbekli Tepe'ye sahip ama burası bir Göbekli Tepe olmaya adaydır. Bizim bir misyonumuz, bir görevimiz de atalarımızın ya da topraklarımızda yaşayan kavimlerin tamamının bu zenginliklerini bir sonraki nesle taşımaktır.
Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi üç. yirmi Temmuz'un özel bir anlamı var. Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümü bugün. Efendim, dünyadaki turizm trendlerinde özellikle tematik müzeler, turizm destinasyonunun cazibe noktaları. Bu nedenle biz Dioskorides'in, Dioskorides de bizim memleketimizin insanı, tıpta, eczacılıkta sürekli kullanılan, altı yüz yıl boyunca kullanılan bir kitabın yazarı. Bu da şifalı bitkileri araştırmış. Bu şifalı bitkilerden meyan bitkisi de bizim Çukurova bölgemizde yetiştiği için Onu da kitabına almış. Gezeceğiniz müzede onun hikayesini de bulacaksınız.
Tepebağ Adana'ya artık bir destinasyon noktası haline getireceğiz. Zeydan Başkan'ın başlatmış olduğu bu e, yapılar bundan sonra artarak devam edecek. Önümüzdeki dönem bunların çok daha fazlasını çok daha fazla eserlerle birlikte süsleyeceğiz.
Bu esere katkı koyan, tüm buradaki bulunan katkı koyan ve misafirlerimizin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Gerçekten Türkiye siyasi tarihine önemli damgalar vurmuş Bülent Ecevit'e bu ahde vefa örneği bence Adana'mıza hem değer katacak hem de çok önemli bir adım diye düşünüyorum.
Ecevit dürüstlüğüyle, tutarlılığıyla, kararlılığıyla, ciddiyetiyle Türkiye'ye örnek olan bir siyasetçidir. Özellikle son yıllarda kıymeti giderek artmaktadır. Ecevit halkı seven, insanları seven ama onun yanında doğayı seven, tüm canlıları seven birisidir. Zeydan Başkan buraya çok güzel bir slogan bulmuş ve büyükşehirden geçmişe bir ayna tutuyor. Bu ayna çok anlamlı, çok güzel bir ayna.
Çok güzel, harika bir yer oldu.
Yani mesleki yaşantısı hayatımıza girmiş oluyor. Ee, darbeler daha sonra.